Cihaz TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda Mart ayının fiyatlarıyla 2000-2500 TL arasında alınabilecek en iyi telefonları sizlere sayacağım. Burada çok fazla telefon var açıkçası. Yani bu fiyat aralığında 30-40 tane belki 50 tane telefon var ama ben buradan size toplamda 5 tane telefon tanıtacağım. 2 tane de varyant olacak. Yani listede mevcut bulunan 5 telefonun bir 128 GB versiyonu olacak. Bir de diğer telefonun 8 GB'a 128'lik versiyonu olacak. Şimdi ilk telefonumuza geçelim. İlk telefon tavsiyem Vestel Venus Z40. Venus Z40'a ben açıkçası çok sıcak bakmıyordum aslında eskiden ama fiyatı o kadar düştü ki şu anda bu fiyata alınabilir bir telefon oldu. Öncelikle telefonun özelliklerini sayalım. Bu telefonda 6.4 inç boyutlu 1080p Full HD Plus çözünürlüklü AMOLED ekran bulunuyor arkadaşlar. AMOLED ekran olması bence avantajlı. Hem pil tüketimine olumlu etki yaratıyor hem de renklerin daha düzgün görünmesini sağlıyor. Bu telefonda 403 ppi piksel sıklığı ve Corning Gorilla Glass 5 ekran camı var. Çentiksiz tasarıma sahip arkadaşlar. Telefon çünkü pop-up kameralı. Tasarım tarafında bu telefonda %85.5'lik ekran gövde oranı var. Bunun dışında 8.6 mm kalınlığa ve 165,5 gram ağırlığa sahip. Bu telefon metal çerçeveli ve cam arka yüzeyli. Kalite hissiyatı iyi olacaktır. Elde gayet tutuşu düzgün bir telefon olacağına eminim. Cihazda işlemci olarak 2.1 GHz 8 çekirdekli MediaTek Helio P70 işlemci var arkadaşlar. Bu işlemci 12 nanometre mimarisiyle üretilmiş. Hem oyun performansı tarafında hem de gündelik performans tarafında bence doyurucu bir performans verecektir. Genel olarak yeterli bir işlemci var telefonda. Cihazda ayrıca 4 GB RAM ve 128 GB dahili depolama alanı var. Bunun dışında telefonun dahili depolama alanı microSD kartla yükseltilebiliyor. Cihazda ön kamera olarak 8 megapiksel f2.0 portre modlu bir ön kamera var. Bu ön kamera pop-up yapıda arkadaşlar ve 1080p 30 fps video kaydedebiliyor. Pop-up kamerayı kimileri çok seviyor, kimileri hiç sevmiyor. Bu noktada karar size kalıyor. Ekranın tamamını kullanmak açısından avantajlı ama mekanize olması açısından da dezavantajlı olduğunu söyleyebilirim. Arka kamera tarafında ise 16 megapiksel f1.8 diyaframlı ana kamera ve buna eşlik eden 5 megapiksel f2.2 derinlik sensörü bulunuyor. Telefonun arka kamerası bokeh yani arka plan bulanıklaştırma, HDR çekim ve yapay zeka desteğine sahip. Bu telefonun arka kamerası maalesef 4K özelliğine sahip değil, yani 4K'da video çekemiyor. 1080p 30 fps video kaydedebilen çok iddialı olmayan bir arka kamerası var. Telefon Android 9.0 Pie işletim sistemiyle geliyor. Android 10 güncellemesini aldı mı bilmiyorum. Benim bildiğim kadarıyla almadı. Cihazda ayrıca 3500 mAh kapasiteli pil bulunuyor. Telefon 18 Watt'ta hızlı şarj olabiliyor. Telefonun şu an piyasadaki satış fiyatı 2025 TL civarında, yukarı da çıkabiliyor, aşağı da inebiliyor ama çok yukarı çıkacağını zannetmiyorum. Artık bu telefon bence 2000 TL bandında giriş seviyesi akıllı telefon olarak karşımızda olacak. Burada ikinci tavsiyem Samsung Galaxy A50 olacak arkadaşlar. Uzun süredir piyasada olan bir telefon. Birçok kişinin de çok beğendiği bir telefon. Fiyatı 2150 TL ve bence yeterli özelliklere sahip. Telefon özelliklerine yine bir göz atalım. Cihazda 6.4 inç boyutlu 1080p Full HD Plus çözünürlüklü Super AMOLED ekran bulunuyor. Telefonun ekranı canavar gibi arkadaşlar. Benim eşim de Galaxy A50 kullanıyor ve ekrana bakmaya doyamıyoruz. Bence gerçekten alınmaya değer bir ekranı var. 403 ppi piksel sıklığına ve Corning Gorilla Glass 3 çizilmez cama sahip. Çentikli ekranlı bir akıllı telefon. Damla çentikli bir ekranı var bu telefonun.
Tasarım tarafında da gerçekten iyi bir ekran gövde oranı var. %84.5'lik ekran gövde oranı var bu telefonun. Onun dışında ince ve hafif olduğunu da rahatlıkla söyleyebilirim. 7.7 mm kalınlığa ve 166 gram ağırlığa sahip. Cihaz metal görünümlü plastik çerçeve sahip. Bunun dışında cam görünümlü arka yüzeyi var ama çizilmelere karşı çok dayanıksız değil arkadaşlar. Biz telefonu kullandığımız süre boyunca kılıfıyla kullandık ama herhangi bir çizilme de olmadığını belirtmem gerekiyor. Telefonda işlemci olarak Samsung üretimi 2.3 GHz 8 çekirdekli Exynos 9610 var. 10 nanometre mimarisiyle üretilmiş güncel bir işlemci. Hem oyunları iyi oynatıyor, yüksek performansla yüksek grafiklerde PUBG oynayabilirsiniz. Hem de telefonun gündelik performansı son derece iyi. Cihazda ayrıca 6 GB LPDDR4X RAM ve 64 GB dahili depolama alanı var. Telefonun dahili depolama alanı microSD kartla yükseltilebiliyor. 6 GB RAM olması avantaj çünkü bu fiyat aralığında 6 GB RAM'e sahip başka bir telefon olmadığını görüyorum. Bu yüzden bu telefonu oyun tutkunları özellikle rahatlıkla tercih edebilirler. Galaxy A50'nin çok güçlü bir ön kamerası var. Yaptığımız çekimlerde de çok memnun kaldım telefonun ön kamerasından. 25 megapiksel çözünürlüklü f2.0 diyaframlı, portre modlu ve zengin yazılımsal özelliklere sahip bir ön kamera var bu telefonda. 1080p'de 30 fps video kaydedebiliyor, HDR çekim yapabiliyor ve sanal flash sayesinde geceleyin bile selfie fotoğraflar ve videolar çekmenizi sağlayabiliyor arkadaşlar. Arka kamera tarafında da yine 25 megapiksellik f1.7 diyaframlı faz algılamalı otomatik odaklama özelliğine sahip bir ana kamera var. Bu ana kameraya 8 megapiksellik f2.2 geniş açı sensörü ve 5 megapiksellik f2.2 derinlik sensörü eşlik ediyor. Telefon 3 arka kameraya sahip ve bence yaptığı çekimler hiç fena değil. Bu cihazda ayrıca yapay zeka, HDR çekim, bokeh yani arka plan bulanıklaştırma özelliği, ekstra geniş açı çekim, dijital görüntü sabitleme ve 1080p 30 fps video kaydı gibi özellikler bulunuyor. Telefonda maalesef 4K video çekim özelliği yok arkadaşlar ama 1080p'de yaptığı çekimler son derece net ve titreşimsiz oluyor. Cihaz kutusundan Android 9.0 Pie işletim sistemiyle çıkıyor. Galaxy A50 bence Android 10 güncellemesini alacaktır. Şu anda telefonumuz tamirde olduğu için alıp almadığını bilmiyorum ama şu aralar aldıysa bizi lütfen bilgilendirin arkadaşlar. Yorum kısmında bu telefonun Android 10 alıp almadığını kullananlar varsa paylaşırsa çok sevinirim. Cihazda pil olarak da 4000 mAh kapasiteli ve 15 Watt hızlı şarj özelliğine sahip bir pil var. Bu pil bence yeterli seviyede, eşimin kullanımında bir günü çok rahatlıkla çıkarıyor. Cihazın fiyatı şu an Türkiye'de 2150 TL. Tabii ki bu fiyat internetten satın aldığınızdaki fiyatı, belki mağazalarda bir 100-150 lira daha pahalı olabilir bu telefon. Tavsiye listemizdeki 3. cihaz Meizu 16 TH'nin 64 GB'lık versiyonu arkadaşlar. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Piyasada hem Meizu 16 var hem de Meizu 16 TH var. Bu TH 16. anlamına geliyor aslında İngilizce'de ama Türkçe tarafında mecburen TH diye okuyoruz ki kullanıcıların dikkatini çekebilmek için, çünkü ikisinin işlemcisi farklı. Birinde Snapdragon 710 vardı. Burada sizlere tanıtacağım telefonda Snapdragon 845 var. Yani bu telefon tam bir amiral gemisi işlemciye sahip. Özellikle oyun tutkunları için çok yüksek performans sağlayacak bir telefon. Ama bu telefonun pili düşük. Onu da birazdan sizlere açıklayacağım. Şimdi telefonun detaylı özelliklerine bakalım.
Bu cihazda 6 inç boyutlu 1080'e 2160p Full HD Plus çözünürlüklü AMOLED ekran bulunuyor. 402 ppi piksel sıklığına sahip, yüksek parlaklık ve yüksek kontrast oranına sahip bir ekran. Ekran çentiksiz yapıda arkadaşlar. Telefonun pop-up kamerası da yok, çentiği de yok. O yüzden bence dikkat çekici bir telefon. Çünkü ekran gövde oranı da yüksek. Tasarım özelliklerini de sayayım şimdi. %84.33'lük ekran gövde oranı var. Yani çentikli telefonlara yakın bir ekran gövde oranını bizlere çentik olmadan ve pop-up kamera olmadan sunuyor. Bence Meizu 16T'nin tasarımı bu noktada en iyi telefonlardan biri. Onun dışında telefon 7.3 mm kalınlığa ve 152 gram ağırlığa sahip. Hem ince hem hafif hem de metal çerçeveli bir akıllı telefon. Aynı zamanda telefonun arkası cam yüzeyle kaplı. Bu telefon kesinlikle yüksek bir malzeme kalitesi hissiyatı yaşatacaktır. O yüzden kaliteli bir telefon kullanmak istiyorum diyenlere bu fiyat aralığında Meizu 16T'yi kesinlikle tavsiye ediyorum. Cihazın işlemcisi demin de belirttiğim üzere 2.8 GHz 8 çekirdekli Qualcomm Snapdragon 845. Bu işlemci 10 nanometre mimarisiyle üretilmiş. Az ısınmayla çok yüksek performans sağlayacaktır arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi oyun tarafındaki performansı inanılmaz olacaktır. Cihazda 6 GB LPDDR4X RAM ve 64 GB UFS 2.1 depolama alanı var. Maalesef depolama alanına microSD kartla yükseltme yapamıyorsunuz. Telefonun herhangi bir microSD kart desteği yok ama 64 GB'lık depolama alanı yeter diyorsanız UFS 2.1 teknolojisiyle neredeyse SSD hızında bir depolama alanına kavuşacaksınız. Bu telefonun performansı gerçekten fiyatının çok üzerinde. Telefonda ön kamera olarak 20 megapiksel f2.0 diyaframlı portre modlu bir ön kamera var. Ayrıca 5 elementli lens, Face ID özelliği ve 1080p 30 fps video kaydı özellikleri dikkat çekiyor. Telefonun arka kamerasında ise 12 megapiksel çözünürlüklü hem faz algılamalı hem de lazer otomatik algılama. Arka kamera tarafında ise 12 megapiksel çözünürlüklü bir ana kameramız var. Çözünürlüğün düşük olması aklınızı karıştırmasın arkadaşlar. Bu telefonun arka kamerası tam bir canavar. Arka kamera hem faz algılama hem de lazer algılama özellikleriyle otomatik odaklama yapabiliyor. Bu sayede hızlı odaklama özelliği var bu telefonun. Bunun dışında telefonda 20 megapiksellik f2.6'lık telefoto sensörü bulunuyor. Bu telefon 3x kayıpsız zoom yapabiliyor. Telefonda ayrıca OIS yani 4 eksenli optik görüntü sabitleyici, HDR çekim, yapay zeka, 6 ledli halka led flash, 4K 30 fps video kaydı ve yavaş çekimi gibi özellikler var. Telefonun arka kamera testlerini internette bulabilirseniz bir bakın arkadaşlar. Gerçekten muhteşem fotoğraflar ve videolar çekiyor. Bu telefon bize megapikselin çok da önemli olmadığını gösteren telefonlardan biri. Şimdi geldik cihazın en büyük eksilerinden birine. Bu cihaz kutusundan Android 8.1 Oreo işletim sistemiyle çıkıyor ve şu ana kadar bir güncelleme almadı arkadaşlar. Güncelleme alacak mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle almayacak. Çünkü Meizu bugüne kadar gördüğüm kadarıyla hiçbir akıllı telefona güncelleme vermedi. Bunun dışında telefonun bir diğer eksisi de 3010 mAh kapasiteli pili olması. Cihaz ince ve hafif olduğu için pili de ona göre küçük üretilmiş ama hızlı şarj desteği var. Bu sayede telefonunuzun pili bittiğinde inanılmaz yüksek bir hızla şarj edebileceksiniz. Bence 45 dakikadan kısa bir sürede bu telefon tam şarj olacaktır. Bu cihazın şu anda Türkiye Türkiye'deki internet satış fiyatı 2200 TL civarında. Listemizde geldik 4. sıraya. 4. sırada çok popüler bir akıllı telefon var arkadaşlar. Xiaomi Redmi Note 8 Pro'nun 6 GB RAM'li ve 64 GB depolama alanlı versiyonu var. Bunun ben videosunu da çekmiştim. O videoyu da izlemenizi öneririm. Redmi Note 8 Pro alınır mı diye bir video kaydettim. Kanalımızda bulunuyor. Bu telefonda 6.53 inçlik devasa bir ekran var arkadaşlar. 1080p Full HD Plus çözünürlüklü IPS ekran var bu telefonda. 395 ppi piksel sıklığına ve Corning Gorilla Glass 5 çizilmez cama sahip. Damla çentikli ekran yapısıyla yüksek bir ekran gövde oranı sunuyor. Telefonun tasarımı tarafında ise %84.1'lik ekran gövde oranı dikkat çekiyor. Bunun dışında telefonda 8.8 mm'lik kalınlık ve 199 gramlık ağırlık var. Telefon oldukça kalın ve ağır arkadaşlar. Mağazalarda gidip bir dokunun, görün. Gerçekten ağır ve kalın bir telefon istemiyorsanız bu cihazdan biraz uzak durmanız gerekiyor. Benim gördüğüm kadarıyla kaba bir tasarım olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Arka kamerası da ortada konumlandırılmış ve dışarı çıkık yapıda, kılıfsız kullandığınızda epey rahatsızlık verebilir. Bence tasarım tarafında Redmi Note 8 Pro'nun birazcık eksisi var diyebilirim. Telefonun işlemcisi 2.05 GHz hızında çalışan MediaTek Helio G90T, tam bir oyun işlemcisi arkadaşlar. 12 nanometre mimarisiyle üretilmiş bir işlemci ama maalesef ısınma sorunu olduğunu söyleyenler var. Telefonda sıvı soğutma sistemi olduğu için işlemci telefona herhangi bir zarar vermeyecektir ya da ısınarak bozulmayacaktır. Ama bu telefonla oyun oynarken ısınmanın fazla olduğunu söyleyenler var. Haberiniz olsun. Isınma demek yüksek ısınma değerlerine ulaştığınızda işlemcinin kendini yavaşlatabilmesi demek. Bu yüzden de oyun tarafında birazcık sorun yaşayabilirsiniz. Şimdiden bilginiz olsun. Redmi Note 8 Pro'da 6 GB LPDDR4X RAM ve 64 GB UFS 2.1 dahili depolama alanı var. Telefonun depolama alanı microSD kartla yükseltilebiliyor. Bence RAM ve depolama alanı tarafında yeterli bir akıllı telefon. Cihazın ayrıca ön kamera tarafında 20 megapiksellik f2.0 diyaframlı, portre modlu HDR çekim yapabilen yapay zekalı ve sanal flashlı bir ön kamerası var. Bu ön kamera panorama selfie yapabiliyor. 1080p'de 30 fps çekebiliyor. Ön kameranın çekim kalitesi gerçekten iyi. Bir akrabamız bu telefonu kullanıyor ve ön kamerasından gayet memnun. O konuda da bilgi vermiş olayım. Arka kamera tarafında da oldukça iddialı özellikler bizleri karşılıyor. 64 megapiksellik bir ana kamerası var bu telefonun. Hem faz algılamalı hem de kontrast algılamalı otomatik odaklama özelliğine sahip. O yüzden iyi ışıkta hızlı odaklama yapabiliyor. Geceleyinkki odaklama hızı bence çok iyi değil, onu da söyleyeyim. Hani inanılmaz bir odaklama hızı bekliyorsanız hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ama gündüz vakti iyi ışıktaki odaklama hızı gerçekten çok hızlı. Telefonda ayrıca 8 megapiksellik ekstra geniş açı sensörü bulunuyor. Buna ek olarak telefonda 2 megapiksellik f2.4'lük makro sensörü ve 2 megapiksellik f2.4 derinlik sensörü yer alıyor. Telefon 4 cm'den makro çekimler yapabiliyor. Bunun dışında cihazda HDR, yapay zeka, çift LED flash ve 4K 30 fps video kaydı bulunuyor. Telefonun arka kamerası yavaş çekim yani slow motion videolar kaydedebiliyor. Özellikler açısından çok iddialı bir kamera olduğunu söyleyeyim ama mucizeler de beklemeyin. Zaten DxOMark'ta da birazcık hayal kırıklığına uğratmıştı kullanıcıları. Bu telefonun kamerası genel olarak yeterli seviyede diyebiliriz.
Redmi Note 8 Pro'da Android 9.0 Pie işletim sistemi var. 10 güncellemesini alacak mı derseniz bence kesinlikle alacaktır. Şu anda aldı mı onun cevabını bilmiyorum. Alanlar varsa şimdiden söylesinler. Yorum tarafında paylaşırsanız sevinirim. Cihazda ayrıca 4500 mAh kapasiteli 18 Watt'ta hızlı şarj olabilen bir batarya var. Batarya teknik özellikler açısından güçlü ama işlemcinin de bataryayı çok tükettiğini şimdiden söyleyeyim sizlere. Bu telefonun pili bir günü rahatlıkla çıkaracaktır ama bir günden sonrasında fazla beklentiniz olmasın. Bu cihazın 64 GB'lık versiyonu şu anda 2230 TL'ye piyasada bulunabiliyor. Listemizdeki 5. telefon yine Xiaomi Redmi Note 8 Pro ama bu sefer 128 GB'lık versiyonu karşınızda. Tek tek özellikleri saymaya gerek duymuyorum. Şu anda telefonun 128 GB'lık versiyonu da 2430 TL internette satın alınabiliyor. Telefonun 64 GB'lık versiyonu ile 128 GB'lık versiyonu arasında 200 TL'lik bir fark var. Bu farkı ödemeyi kabul ederseniz cihazın 128 GB'lık versiyonu bence 2430 TL'ye alınabilir durumda. Bir sonraki telefonsa Meizu 16 TH'nin 128 GB depolama alanlı ve 8 GB RAM'li versiyonu. Bu telefonda 300 TL farkla ekstradan 2 GB RAM ve 64 GB depolama alanı almanızı sağlıyor. Ben açıkçası 2500 TL'ye bu telefonu almaktan yana olurum. Çünkü bu telefonda microSD kartla hafıza yükseltme özelliği yok. 64 GB bana yetmez diyorsanız kesinlikle Meizu 16 TH'nin 2500 liraya satılan 128 GB'lık versiyonunu alın. Snapdragon 845'te gayet iyi bir performans elde edeceksiniz. Ama deminki telefon tanıtımında da söylediğim gibi bu telefonun yazılım güncellemeleri büyük bir sıkıntı. Onun dışında da pil ömrü bir günü çıkartmakta sizi zorlayabilir. 3010 mAh kapasiteli pil olduğunu tekrardan belirtelim. Şimdi bu fiyat aralığının son tavsiyesi ve aynı zamanda bence bu fiyat aralığının yıldızı karşımızda. Xiaomi Mi 9T var karşımızda. Bu telefon hem özellikleri açısından hem de fiyat performans oranı açısından bence bu segmentin en iddialı akıllı telefonu. Özellikle oyun oynamayı sevenler için Mi 9T bulunmaz nimet. Bu telefon PUBG'yi en yüksek grafik ayarlarında HDR'da 60 FPS çalıştırıyor diyorlar. Ben şu anda test etme fırsatına ulaşamadım ama oyun oynayanların yorumları her zaman çok iyi yönde. Ayrıca telefonun pili de iyi gidiyormuş. Yani bu telefonla uzun süre boyunca oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ekran tarafına geçelim. Bu telefonda 6.39 inç boyutlu, yani 6.4 inç boyutlu 1080p Full HD Plus AMOLED ekran bulunuyor. Telefonun ekran özellikleri oldukça iyi. Gayet iyi bir renk kalitesine sahip. Bunun dışında 403 ppi piksel sıklığına ve Corning Gorilla Glass 5 çizilmez cama sahip. Cihaz çentiksiz tam ekrana sahip çünkü telefonun kameraları pop-up yapıda. Onun da detaylarını birazdan sizlere aktaracağım. Tasarım tarafında %86.09'luk ekran gövde oranı var. Tam ekran olmasından kaynaklanıyor. Cihaz 8.8 mm kalınlığa ve 191 gram ağırlığa sahip. Cihaz metal çerçeve ve cam arka yüzeye sahip. Zaten bu yüzden de biraz ağır olduğunu belirtmemiz gerekiyor. İşlemci olarak bu telefonda 2.2 GHz 8 çekirdekli Qualcomm 730G var. Snapdragon 730G hem 8 nanometre mimarisiyle az pil tüketen ve az ısınan bir işlemci hem de yeni nesil işlemci çekirdekleri ve grafik işlemcisiyle tam bir oyun performansı canavarı. Burada bu telefonun işlemcisiyle kapışabilecek tek rakibi Meizu 16TH oluyor ama onun da pil ömrü düşük olduğu için bence Xiaomi Mi 9T burada en iddialı seçenek olarak karşımızda.
Burada ele aldığımız telefon Mi 9T'nin 64 GB'lık versiyonu olduğu için telefonda 6 GB LPDDR4X RAM ve 64 GB'lık UFS 2.1 depolama alanı var. Telefonun hafızası maalesef microSD kartla yükseltilemiyor. Dolayısıyla tercih yaparken dikkatli olun. Bana 64 GB yetmez diyorsanız biraz daha fiyat segmentinde yukarı çıkıp bu videoda bulunmayan Mi 9T 128 GB almanızı öneriyorum. Aralarında 200-250 lira gibi bir fark var. Tabii ki bu kabul edilebilir bir şey mi? Bu size bağlı. Bütçenize göre hareket etmeniz gerekiyor. Telefonun ön kamerası pop-up yapıda, yani mekanize bir ön kamera var. 20 megapiksellik f2.2 diyaframlı, portre modlu, HDR çekimi yapabilen, yapay zekalı ve 1080p 30 fps video kaydedebilen bir ön kamera var. Ön kamera safir cama sahip. Zaten pop-up kameraya sahip olduğu için bu telefonun ön kamerası kolay kolay çizilmeyecektir. Ama şunu belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Aldığım yorumlar doğrultusunda aldığım bilgidir. Telefona mesela görüntülü arama çağrısı geldiğinde ön kamera otomatikman açılıyormuş. Bu da birazcık can sıkıcı olabilir. Yani pop-up kamera kullanıyorsanız bu tarz detaylara açık olmanız gerekiyor. Bu konuda da bir video çekmiştim. Damla çentik mi pop-up kamera mı diye. Bu videoyu da üst tarafta kartlar kısmından bulup izleyebilirsiniz. Cihazın arka kamerası da oldukça güçlü arkadaşlar. 48 megapiksel çözünürlüklü, f1.75 diyaframlı, faz algılamalı ve kontrast algılamalı otomatik odaklama özelliğine sahip bir ana kamera bulunuyor. Bunun dışında telefonda 13 megapiksel f2.4 diyaframlı geniş açı sensörü var. Ona ek olarak da 8 megapiksellik f2.4'lük telefoto sensörü bulunuyor. Telefon 2x kayıpsız yakınlaştırma yapabiliyor. HDR ve bokeh özelliğine sahip. Yapay zeka ile sahne algılayabiliyor. Bunun dışında da 4K 30 FPS'te video çekip yavaş çekim yani slow motion videolar kaydedebiliyor. Arka kameradan genel olarak memnun kalacağınızı düşünüyorum. Bu arka kamera çekim örneklerine baktığım kadarıyla gayet iyi işler başarıyor. Hatta Redmi Note 8 Pro'nun 64 megapiksellik kamerasından megapiksel olarak geride görünüyor olmasına rağmen daha iyi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Mi 9T'de işletim sistemi olarak 9.0 Pie bulunuyor ama bu telefon 10 güncellemesini aldı diye biliyorum. Onun dışında telefonda 4000 mAh kapasiteli ve 18 Watt hızlı şarj özelliğine sahip dahili pil bulunuyor. Bu pilin ömrü gayet iyiymiş arkadaşlar. 1,5 güne kadar çıkarttığı söyleniyor. Çünkü bu telefonun işlemcisi 8 nanometre teknolojisiyle üretilmiş. Onun dışında da ekran AMOLED olduğu için az pil harcıyor ve pilin daha uzun süre kullanılmasına yardımcı oluyor. Telefonun satış fiyatı internetten satın aldığınız takdirde 2500 TL civarında. Mağazada bu fiyatlar birazcık farklılık gösterebilir arkadaşlar. Şimdi bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Tavsiyelerimizi yaptık. Ben bunlar arasından hangisini satın alırdım diye soracak olursanız da ucuz telefon olarak Galaxy A50 alırdım. Yani 2000-2500 TL aralığında 2000'e yaklaşmam istense A50 alırdım. Ama 2500'e kadar çıkma şansım olsa kesinlikle Mi 9T alırdım. Çünkü benim için hem ekran hem de işlemci kalitesi önemli. Mi 9T'de ikisi de var. Telefonun bütün özellikleri bence yeterli seviyede. 2500 TL civarında bir bütçeniz varsa bence kesinlikle bu bütçeyi Mi 9T ile değerlendirebilirsiniz. Bu fiyatın tabii ki birazcık daha üstüne çıktığınızda farklı telefonlar var. Onu da bir sonraki videomda sizlere açıklayacağım. Eğer 2500 liranın üstüne 100-150 lira daha katabilirim, İlla da 2500 lira olması lazım değil diyorsanız kesinlikle bir sonraki videomu bekleyin. Çünkü o videoda 2500-3000 TL aralığında 2600 TL civarında birçok iyi telefonu sizlere tanıtacağım. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.